Michael Kuyucu'yla Medya Gündemi.
Dünyanın en zengin şarkıcısı belli oldu. Ünlülerin varlıklarını raporlayan Amerika merkezli internet sitesi Celebrity Net Worth 2024 yılının en zengin 10 şarkıcısını açıkladı. İlk sırada 2.1 milyar dolarlık servetiyle 36 yaşındaki Barbadoslu şarkıcı Rihanna yer alıyor. Son dönemde de yıldızı parlayan Amerikalı şarkıcı Taylor Swift ise 900 milyon dolarla listede ikinci sırada yer aldı. Üçüncü şarkıcısı ise 850 milyon dolarlık kişisel servetiyle 65 yaşındaki Amerikalı pop efsanesi Madonna oldu. Şaka maka Madonna da ilk üçü hala zorluyor. Fakat dikkatinizi çekti mi? Dünyanın en zengin şarkıcıları diyoruz. Üçü de Amerikalı. Gönül isterdi ki bir tane de farklı bir ülkeden bir dünyanın en zengin şarkıcısı olsaydı. Ama maalesef artık bütün endüstrileri, bütün sektörleri olduğu gibi müzik endüstrisini de Amerika yönetiyor, Amerika belirliyor ve onların istediği insanlar zengin ya da başarılı olabiliyor. Ne yapalım? Buna kader mi diyelim, başka bir şey mi diyelim bilmiyorum. Bu ara bizim Türk sanatçıları bu listede yer aldı mı diye sorarsanız herhalde bizim Türk sanatçıları bu listede ilk 10 binde ya da belki de ilk 100 binde filan yer alırlar. Bu da işin ayrı bir üzücü tarafı.
Michael Kuyucu'yla Medya Gündemi.